Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz C L C Organizasyon sahibi Sayın Çiğdem Banu Öztabak. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Çiğdem Hanım?
Tabii ki. Ee, öncelikle nazik davetiniz için ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Ee, İstanbul Çekmeköy'de bulunan Cam Perisi Limited Collection uzun ismiyle, kısa ismiyle C L C Organizasyon'un sahibiyim. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Vakko'dan mezun olduktan sonra, e, iki bin dört yılında kendi şirketimi Çekmeköy Anadolu yakasında kurdum. E, mezuniyet diyorum çünkü, e, Vakko'da geçen on altı yılım benim için eğitim, öğretim ve büyük bir tecrübeydi. O yüzden mezuniyet olarak tanımlıyorum.
Evet. Ama, e, çok da doğru bir tanımlama oldu. Çünkü, e, ülkemizin ekol markalarından biri.
Evet, evet. Büyük, büyük şanstır benim için. Çok büyük bir şans.
Ama tabii ki bu şansı değerlendirip bugünlere taşımak da bir başarı diye düşünüyorum ben.
Evet. Teşekkür ederim.
C L C Organizasyon nasıl hizmetler vermektedir?
Ee, C L C, e, genellikle, e, son on yıldır, on iki yıldır da A V M'lerle çalışıyor. E, A V M'lere konsept dekorlar hazırlıyoruz. E, yılbaşında ya da Sevgililer Günü'nde gördüğünüz büyük dekorlar, gördüğünüz fotoğraf alanları, e, kendi atölyemizde üretilmekte. E, bunun yanında son dört beş yıldır da Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün, e, fuar, yine dev objeler, büyük fotoğraf alanlarını, e, fotoğraf çekim alanlarını hayata geçirmekteyiz.
Evet, firmanız hakkında biraz detay bilgi rica edebilir miyiz?
Tabii, e, C L C genellikle A V M'lerle çalışan bir firmadır. E, alışveriş merkezlerinin konsept dekorlarını hazırlayan, e, mağaza vitrinleri, e, ışık dekorları, yeni yıl, Sevgililer Günü, Ramazan aktivitelerini, aktivite alanlarını giydiren, bunu da, e, Çekmeköy'de bulunan atölyemizde üreterek hazırlayan, hayata geçiren bir firmadır.
Evet. Neden bu işi seçtiniz?
Aslında işim beni seçti. Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Vakko'ya adım attığımda bu dünya ile tanıştım. Tasarım, yaratıcılık, e, olmayanı yaratmaya çalışma, olmayan nedir bunu keşfetme, daima öne geçme, daima önde olma. E, bu tutku beni bugünlere getirdi.
Evet. Peki işinizin keyifli yanları nelerdir?
İşim başlı başına bir keyif benim için. Ee, öyle büyük keyif ki sınırı yok. Daima tasarlamak, olmayanı keşfetmek, hayata geçirmek, bunların hepsi başlı başına bir keyif zaten.
Evet. E, A V M'lerle nasıl bir işbirliği içerisindesiniz?
Ee, A V M'lerle A V M'lerin müşteri kitlesini, A V M'nin e, mimari yapısını göz önünde bulundurarak e, sezonsal dekorlar anlamında hizmetler vermekteyiz.
Evet. Peki organizasyon konseptlerini belirlerken nelere dikkat ediyorsunuz?
Organizasyon konseptlerini belirlerken yaratıcılık kriterlerimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Daha önce uygulanmamış, görülmemiş olanı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunun için de yurt içinde, yurt dışında e, gezdiğimiz fuarlardan feyz alarak hayata geçirmeye çalışıyoruz tekrar.
Evet. Mutlak surette her işte olduğu gibi sizin de işinizin zorlukları vardır. Hatta ciddi ciddi zorlukları vardır.
Evet.
Çok detay bir iş. Ee, bu zorluklar nelerdir diye sorsak ve tabii ki başarı sizin için nedir, ne ifade ediyor?
Ee, aslında işimin zorluğu çok severek yaptığım için zorluklarını biraz göz ardı ederek e, devam ediyorum. Fakat şöyle, öncelikle anneyim. Üç tane çocuğum var. E, işimin çalışma saatleri çok düzensiz olduğu için üç tane çocuk ve artı işimi bir arada götürmeye çalışmak benim için en büyük zorluk. E, bol seyahatli bir iş olması büyük zorluk. E, dışarıdan göründüğünde aa ne zevkli sürekli geziyorsun gibi tepkiler alıyorum. Fakat <laughs> içi beni yakar dışı sizi. E, çok da bir süreden sonra rutine döndüğü zaman çok da zevkli olmamaya başlıyor.
Evet, gerçekten zorlayıcı, çok zorlayıcı.
Evet.
Peki, eee, sizi en çok ne motive ediyor?
E, işim aslında en büyük motive kaynağım. Sürekli yenilik peşinde koşmak, olmayanı sunmak, yeni nedir bunu keşfetmek, uygulanmamış ya da yapılmamış olanı keşfetmek en büyük motivasyon. Ayrıca yaptığım için be-, yaptığım işin beğenilmesi, takdir görmesi, e, arkadan, e, baktığınızda karşısına geçip seyrettiğiniz zaman da çok büyük keyif ve büyük bir motivasyon oluyor öteki işler için, gelecekteki işler için.
Çok doğru. Evet, eee, sadece A V M'lerle değil birçok alanda da çalışıyorsunuz.
Evet.
Onlardan da kısaca bahsetmeniz mümkün mü bize? Hangi alanlardasınız, çalışma alanlarınız?
A V M'lerin dışında, e, başta bahsettiğim gibi Büyükşehir Belediyesi ile çalışıyorum.
Eee, Büyükşehir Belediyesi'nden ve, eee, A V M'den en iyi tasarım ödüllerim var. Artı bir de çok bebek daha benim için, çok yeni C L C organizasyona, e, şimdi evlere ufak ufak girmeye başladık. C L C Home Tekstil ve C L C Ev Dekorasyonu olarak bir, e, alt minik bir şirketimiz daha var. Dediğim gibi çok daha minik, çok daha bebek. E, bunu şimdi büyütmeye çalışıyoruz.
Harika. Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, C L C Organizasyon'dan Sayın Çiğdem Banu Öztabak konuğumuz oldu. Hoşça kalın.